Sevgili dostlar merhaba. Gez Gör Tat kanalıma hoş geldiniz. Bugün İzmir Karabağlar'dayız. Sizi güzel bir dönerciyle tanıştırmak istiyorum. Adeta sokak lezzetleri tadında mini bir mekan fakat müşterisi bol olan bir yer burası. Gelin hep beraber bu tılsımlı güzel mekanı birlikte keşfedelim efendim. Sevgili dostlar, dönerin hikayesini takip ediyoruz. Şimdi ustamızla bu macerayı, bu serüveni birlikte takip etmek istiyoruz. Ustacığım merhaba. Kolay gelsin, hoş bulduk.
Hoş geldiniz abi. Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun abi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şimdi hazırlıyorsunuz dönerimizi.
Evet abi.
Ustam, ne tür et tercih ediyorsunuz?
Vallahi bu yarı yarıya danayla kuzu karışık abi.
Danayla kuzu karışık.
Evet abi.
Çok güzel. <clears throat> Genelde klasik olarak sorulur, etin hangi bölümlerini tercih ediyorsunuz desek.
Dana butuyla kuzu çatalı kullanıyoruz abi biz.
Kuzu çatal. Peki kuyruk yağı elbette lezzeti arttırsın diye.
Evet.
Oran olarak ne kadar kullanıyorsunuz? Mesela bu şu an düşündüğünüz göz kararı ne kadar toplamda olacak bu ağırlık?
Bu 100 kiloya yakın.
100 kiloya yakın bir şey.
Yarı dana yarı kuzu. 20 kilo da kuyruk yağı falan var içinde.
Evet, çok güzel.
Şükrü Ustam, marinasyon için ne kullanıyorsunuz?
Soğan, tuz, karabiber.
Soğan, tuz, karabiber. Şimdi tıraşlıyoruz. Zannediyorum az bir oranda kıyma da var değil mi burada?
Çok az.
Şu anda Osman Usta ile birlikteyiz. Osman Usta dönerlik et nasıl hazırlanır bize gösterecek. Buyur ustam.
Kuzu çatal bu.
Kuzu çatalı
Aynen. Kuzularımız Balıkesir Konya kuzusu. Biraz yağlı seçiyoruz kuzuları biz. Yağsız oldu mu iyi olmuyor.
yağlı daha lezzetli olur.
Aynen.
İncik kısmını şey yapıyorsunuz, şimdi çıkarıyorsunuz.
Evet. Komple döner oluyor zaten.
Usta maşallah satır kullanmadan böyle vuruş yerlerini çok böyle iyi isabet ettirerek yapıyorsunuz.
Evet. Aynen.
Zayi etmiyorsunuz.
Evet.
Bir porsiyonda kaç gram kullanıyorsunuz usta?
180-200 grama yakın abi.
180-200 gram civarında.
Evet efendim. Şimdi yine geldik işin en keyifli kısmına. Benim için keyifli, belki sizler için biraz ızdıraplı olabilir. Bunun için baştan affınıza sığınarak bu güzel nimetleri saygıdeğer Osman Ustam eşliğinde tatmak sizler için değerlendirmek istiyorum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Şöyle müsaadenizle tatmak istiyorum. Böyle daha ilk lokmadan itibaren tadı, aroması, gerçekten lezzeti çok güzel. Hani kuyruk oranı da tam böyle kıvamında gerçekten. Yani burada
%70'i kuzu zaten.
evet.
%30'u da dana. Dana kendi çiftliğimizden. Kuzular Trakya bölgesi, Balıkesir, Konya bölgesinden. Özel seçmekteyiz. Patronumuz Kenan Opsar.
Evet.
Bu işte özel kendi ilgileniyor. Şu an kendi de çiftlikte hayvanlarla uğraşıyor.
Çok güzel. Yani bir şunu söylemek istiyorum sevgili dostlar. Bu müessese küçücük bir müessese ama gerçekten hizmeti çok büyük. Birazdan göreceksiniz, ben bir şey takdim edeceğim. Girişte levhası bile yok. Bu levhayı müsaadenizle ben ilk defa size hediye edeceğim. Bir anı olarak. Ama şunu diyebilirim. Kesinlikle burası çok güzel. Dostlar gerçekten biz bu lezzeti onayladık. Ya siz? Gez, gör, tat. Sevgili dostlar, bir videonun da sonuna geldik. Sizin için gezdik, gördük ve tattık. Ve gerçekten diyoruz ki bu lezzet yenir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Ne diyoruz? Biz bu lezzeti onaylıyoruz.